Arkadaşlar bugün masalla video çekeceğiz.
<laughs> Evet.
Ne yapalım? Bakın böyle kartlardan aldık.
Evet. Arkadaşlar.
Gelin size gezdirelim burayı.
Evet.
Sen de bir şey söyleyeceğim mi arkadaşlara?
Arkadaşlar yakında YouTuber olacağım. Zaten çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar buluşma yaptık. Şu an bir kafedeyiz. Börek falan var. Biz şuradaki çikolatalı kekleri aldık kahverengi gördüğünüz değil mi?
Evet.
Hat Hatta gel dışarı çıkalım.
Evet. Dışarısı almış.
Bakar mısın şuna?
Evet. Arkadaşlar Jeep arabası var.
Araba var. Buraya koymuşlar. <laughs> Wow! Ne yapalım?
Arkadaşlar bazı kişiler var.
Arkadaşlar Ela Deniz yukarımızda oturuyor.
Evet. Aynen.
Bakın burada böyle bir tane şey var. Şöyle.
Evet, çok değişik.
Yazıyor ki
Çağırayım mı Elaniz'i?
hayır.
Evet, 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 evet.
Söyleyeyim mi?
O Ela Deniz'in annesi. Babası mı?
Babası herhalde.
Aa, arkadaşlar Ela Deniz geliyor.
Babası. Arkadaşlar Ela Deniz geliyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Koşun.
Aa bak şuradaki çikolata sosuymuş gerçekten.
Gerçekten
Siz Ela, Ela Deniz'in babası mısınız?
Evet.
Aa! Ela Deniz geliyor. Ela Deniz geliyor.
Evet, Ela Deniz geliyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ee, biz video çekiyoruz da Ela Deniz'i alabilir miyiz videoya?
Tamam şimdi söyleyeceğim.
YouTube'a koyacağız. Çok mutluyum. Baba Ela Deniz de geliyor.
Evet.
Evi yukarılarda. Yukarıda. Babası geldi söyledi. Çok güzel. Wow! Benimle oynama, söyledim sana şansın zorlama, uğurlar olsun.
Şansınız hala.
Ay yoruldum.
Dur, geleyim.
Geliyor mu?
Küçücük bir asansör var.
Biliyor musunuz?
Bizim oyunumuzda arkadaşlar.
Arkadaşlar yok, yansıyor. Şifre deneyek mi? <laughs>
Geliyor mu? Gel.
Geliyor, isterseniz çıkabilirsiniz, bakabilirsiniz.
Ne?
Ay dur hemen söyleyelim.
Durun.
Ee, Ela Deniz'lerin evine gidiyoruz. Gidebilir miyiz?
Ya bilmiyorum, daha önce hiç gittiniz mi? Ben bilmiyorum.
Gitmedik ama yukarıda.
Gitmeyin yani. Bence gel Ela Deniz buraya insin işte.
Ya.
Ela!
Ela! Arkadaşlar çektiğimiz
Video çekiyoruz.
Evet.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Şu arka tarafta oynayalım mı?
Gel şimdi.
Evet gel o da parka gidelim.
Hayır, Park'a gidelim. Ela Deniz YouTuber oldun.
Evet. Bakın burası.
İyice çıktı.
Burası bizim oyun.
YouTube için. <laughs> Aa, bu ne ya?
Biz herhalde bunlar çok oynamıştık. Bununla mı? Evet. Oynamıştık ya.
<coughs>
Gelmişini hatırlıyorum. Evet.
Su bu daha iyi. Ay yapış yapış burası.
Sileyim mi? Ay bu arkadaşımın fikri.
Motor.
Biliyorum benim de.
Ya.
Hadi saklambaç oynayalım.
Hadi. Ben sayayım mı?
Sen sen say.
Nereye sarılıyoruz?
Ee, bir yere say, şuraya sayabilirsin, şuraya sayabilirsin, oraya sayabilirsin.
Bir. Five minutes later. Arkadaşlar saydım. Bakın şöyle. Arkadaşlar, arkadaşlar sesleri oradan geliyor. Bakın. Bakın. Sesler geliyor buradan. Bakalım. Kesin burada. Hemen. Gördüm. Sobe. Arkadaşlar içindeymiş. Sobe.
Can.
Masal nerede?
Can. Geliyor.
Sobe.
Kim sayıyor? Arkadaşlar.
Sen. Sakın düşürme. Ya da ben tutayım.
Tamam.
Tamam say. Gel. Arkaya. Koş. Kıç, kıç, kış. Evet arkadaşlar hemen kaçıyoruz. Ela Deniz'e Masal ebe. Gel, gördü bizi. Sobe.
Sana diyelim ki Sabe.
Tamam dur.
Sabe. Kim sayıyor?
Eh.
Ben değil. Ben değil.
Ela Deniz.
Yo.
Hayır sen hiç olmadın say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Gizemli bir yere girmeliyim. Şuradaki kafe. Ah.
Ay ne güzel. Arkadaşlar diğer yandaki kafeye gittik.
Evet.
Yani yandaki kafenin diğer yanı.
Evet.
Burada mı? Kaç kaç. Şuraya gidelim. Arkadaşlar. Benim tuvaletim geldi ya. Neyse. Burada ne var?
Neyse. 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 Hayır.
Arkadaşlar kaybettim. Ben sayıyorum. Five minutes later. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağım solum ebe. Saklanmayan bebe. Arkadaşlar ben yerlerini biliyorum. Buradan gelebilirler. Şşş, şşş. Hayır, buradan da gitmiş olabilirler. Hemen buradan gideyim. Bakayım. Bakayım. Bakıyorum arkadaşlar. Şşt. Ela nerede?
Bilmiyorum.
Kesin şurada, şurada olabilir. Bitti.
En son nereye gittiğini bilmiyorum.
Sen oradan, ben buradan. Sen oraya git, ben buraya gideyim. Arkadaşlar. Benimle oynama, söyle sana. Benimle oynama, söyle. Sobe. Tamam. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Kime be?
PlayStation oynayalım mı? Evet.
Tamam. Hem şu an başka birine verebileceğim telefonu, tamam mı? Sakın düşürmeyin. Sakın kırık gözükmedin ki gözükmesin. Babam beni yakar evde. <laughs>
Neden?
Yerden yüksek.
Hı, ödeyelim. Ödeyelim.
Evet.
Ödeyelim.
Sobe.
Ya.
Sen ebesin.
Niye?
Ebesin.
Değilim. Ya bence oynamayalım bunu.
Ebe.
Çok kavga.
E bu da çok kötü.
Hayır oynamayalım.
Ya hadi ama. Ben de saklambaç oynayayım. Niye?
Ben şimdi bana bırak geleceğim.
Kesin.
Nasıl giyeceğiz? Orada, orada. Şş, şş, şş. Gitti oraya. Benim. Ela. Oh, mis gibi kokuyor. Oh. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yusuf. Yiyeceğim seni. Arkadaşlar Ela Derin'den saklanıyoruz. Oyunları değiştiriyorduk neredeyse. Değiştirmedik.
Peki şey
Arkadaşlar merdivene koşuyorum. Oh, çarptım kendimi ama olsun. Diyoruz yok. Arkadaşlar sesleri geliyor. Gel. Benimle oynama söylerim.
Hayır. Oynamayalım.
Ben yine saklanmış oynuyorum. Çok kötü bir oyun.
Evet. Arkadaşlar.
Ebelemeyeceksin değil mi?
Bence sıra sıra gidelim. Derini görüyorum, hadi gelin. Kim sayıyor?
Nerede?
Ya derini gördüm değil mi?
Derin'i mi gördün?
Ne derini mi? Derin. Derin.
Derin! Arkadaşlar Derin'i görmüş Ela Deniz.
Derin.
Derin! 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 Video çekiyoruz. Buluşturacaksın mı? Şuradayız.
Anne.
Olmasa benim dersim var.
Hmm, arkadaşlar gidiyor.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Başka bir gün.
Bay bay deyin Derine.
Kim sayıyor?
Kimse.
Öpelim. Öpelim.
Gidelim. Benim yine. Tamam mı bak. Bu telefonu sana veriyorum. Çok değerli. Sakın düşürme.
Tamam. Arkadaşlar. Merhabalar.
Ben gidip sayıyorum. Arkadaşlar. Hadi. Hadi koşuyor.
Arkadaşlar saklanmamız gerek. Arkadaşlar. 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 Çok korkuyorum. Arkadaşlar geliyor, çok korkuyorum. Sus sus. Saklanma challenge'ımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun. Koş! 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 Geldim.
Versene telefonu. Neler çektin?
İşte merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Evet.
Tamam dur. En sonunda arkadaşlar şimdi Ela Deniz'e telefonu veriyoruz. Sakın düşürmemeni istiyoruz.
Tamam.
Baban düşürürsen babam beni yakar işko.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bugün saklanma challenge çekiliyoruz.
Ben sayacağım.
Masal sayıyor. Koş koş.
Sakın kapıya git.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bunu saymak kaçın. Bu oyunun kralı olacağım.
Bari
<laughs>
çok güzel oluyor. Altıya kadar
Arkadaşlar bunu saymam diyebilirim. Bu kadar çabuk sayılır mı?
Tamam.
Bir.
Şimdi sana telefonu Allah'ım sana düşürüyordum. Sana ilan ediyoruz. Sakın düşürme.
<laughs>
Lütfen. Tamam. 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 Lütfen saymanı istiyoruz.
Ya neden?
<laughs> Tamam. Seni alıyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sakın bak kapıya gitme.
Hangi? Orada bizi bakar mı?
Bence şöyle gitmiş gibi yapalım. Sonra oradan
Arkadaşlar çok...
arkadaşlar ya.
Ya
Gel birazcık dinlenme.
Arkadaşlar. Bir bana bakabilir misin?
Mola.
Çocuklar. Kral. Kral benim ben. Ben kral. Ben kral. Hemen arkadaş olarak Mini Google'da kral. Ben kral. O ikinci kral. O üçüncü kral. Al bakalım.
Tamam. Lütfen telefonu bana verin. Sana ilan ediyoruz telefonu Masal.
Yine mi ben sayacağım? Evet.
Hayır, lütfen
Telefonu tut.
saymanı istiyoruz.
Ya neden? Hep ben.
Tamam, ben sayıyorum.
Tamam.
Bir, iki,
Aklımı kaçıracağım. On bir, on iki, on üç. Apartman şifresini bildiğim için, benim apartman olduğu için kolayca kapıyı açabiliyoruz çocuklar. Saklanma challenge'ımızda. Başına gel buraya. Gel. Bakma bakma. Al. Arkadaşlar. Çok korkunç bir şeyler. Yapma yapma sus. Altıma kaçırdım. Dur kapıyı açacak abi. Çabuk. Arkasından ben. Hayır oradan git. Koşun, koşun arkadaşlar. Koşun koşun. Arkadaşlar. Sabe! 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 Sabe dedim. Sabe. Sabe. Sobe.
ne molası? Bence bir, bir ice tea içelim.
Ay tekrar mı?
Değil mi Masal?
Tekrar ice içiyoruz.
Yok, ben içtim ya. Benimki duruyor da. Onu içeceğim.
Arkadaşlar tekrar ice içelim. Ben
Siz oynuyorsanız oynayın. Tamam mı?
durun ben içecek alacağım.
Ben hemen içeceğim. Sonra...
Baba. Parası Allah.
Bakıyor, sistem çalışmıyor. Adam içeri koyacak, sistem yok.
Hangisi benim bu?
Baba. İçecek alabilir miyim tekrar?
Yavaş yavaş artık gitmeye başlayalım mı eve artık?
Evet, artık gidiyoruz bu arada, evet.
Ya.
Ama bak biz sözümüzü tuttuk. Ben
Ama.
Hadi gel oynamaya devam.
Oynamayın ama.
Hayır hayır, oynamaya devam değil. İş var evde.
<laughs> Arkadaşlar eve gidiyoruz. O yüzden like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Ama.
Bay bay.
Bay bay. Şimdi yayınla.